Bizim hastalığımız üç çeşit dediğim gibi. Alopesi, alopesi areata, alopesi universalis. Halk dilinde adıyla alopesi saçkıran, erkeksi dökülme, alopesi areata, dişi saçkıran, alopesi universalis komple dökülüm. Aleyküm selam olurum tekrardan. Ee, halk dilindeki adıyla erkeksi dökülme, dişi saçkıran ve komple kellik demektir. Erkeksi dökülme tek bir noktada olur. Vücudun herhangi bir yerinde sadece tek bir noktasında olur. Hiçbir tedavi ihtiyaç olmaz. B on iki vitamini hapı kullanın. Kendi kendine düzelir. Sakın, sakın ha gidip de berbere sarımsaklı jiletmiş yaptırmayın. Alopecia areata dişi saçkıran çoklu dökülüm demektir. Vücudun birçok noktasında parça parça dökülüm olur. Bu tedavi olmasanız bile belli dönemlerde metabolizmanız izin verdiği kadar kendi kendine gelir ama kısa bir süreçte tekrar geri dökülür. Alopecia universalis de komple tetiklemedir. Bütün kıl dökümüdür. yüzde yüz tedavi almak zorundayız. Bu süreçler nasıl? altı aylık bir cildiye doktoru tedavisi. Bulunduğunuz ilde, bulunduğunuz yerdeki cildiye doktoru aile hekimliğinde olacak olan bir tedavi. Ben insanları ilk önce devlet